Cübbeli Ahmet Hoca, Hazreti Mehdi Aleyhisselam medrese eğitimi almayacak, Allah onu bir gecede ilim sahibi kılacak.
Kendisi Mehdi olduğunu bilecek mi? Bilmiyor hiç. kırk yaşına geliyor, böyle hocalardan okumuşluğu veya böyle çok bir ilmi şusu busu bir fazileti zahirde görülmüyor. Ne oluyor? İnnallâhe yusluhul mehdiye fî leyletin vahide. Allah bir gecede ona bütün ilmi, marifeti, kuvveti, gücü, iktidarı bir gecede veriyor. Allah. Allah istediğine bir gecede verir arkadaşlar. Allah istediğini bir gecede Mehdiliğe elverişli yapar. Allah Celle Celaluhu. Beynel mağrib vel işâ yef'alullah ma yeşâ.
Hadiste şöyle buyurulmuştur. El Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu bir gecede ıslah eder. Yani tevbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. İslam alimleri bu hadisi şu şekilde açıklamışlardır. Bir gecede Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ıslah edilmesi sözü ise Cenab-ı Hakk'ın kendisine kutup mertebesini vermesine işarettir. Bu dereceyi çalışmakla, uğraşmakla kazanamaz. Yüce Mevla'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verilen bu lütuf Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da verilmiştir. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'de Şura suresi elli ikinci ayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle demiştir. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu, kitabı kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştirdiğimiz bir nur kıldık. Şüphesiz ki sen doğru yolu göstermektesin. Hazreti Mehdi Aleyhisselam dini meselelerde zamanındaki müçtehitlerin en faziletlisi ve en mükemmelidir. Bu da onun büyüklüğünü, mertebesinin yüksekliğini, makamının yüceliğini gösterir.